Çocuklar yine ben geldim.
Niye geldin?
Ben geldim. Bana abur cubur alacak mısın?
Almayacağım maalesef.
Lütfen bir tane abur cubur al.
Hayır.
Hadi gel. Bak burada bir sürü abur cubur var ama.
Baba bu abur cubur diyor.
Kırmızı rengi ben çok seviyorum ama. Marketçi amca bana bir tane abur cubur verir misin?
Tamam, gidin oradan kırmızı renkte ne varsa alın.
Ama benim param yok.
Hulusi öder.
Hulusi bana alır mısın abur cubur?
Benim de param yok.
Hadi Hulusi gel. Kırmızı olacak, tamam mı?
Kırmızı mı? Mesela bu kırmızı.
Bakayım. Evet. Bir tane şeker.
Bu da mesela kırmızı şuraları.
Bakayım. Evet, bir tane çikolata.
Gel. Şunlar sevmiyor musun?
Hulusi canım çok istiyor ya.
Niye?
Kırmızı olacak, o yeşil. Onu istemem.
Kırmızı mı?
Evet, kırmızı.
Kırmızı.
Bak burada kraker var.
Ha, kırmızı.
Kırmızı bir kraker.
Turuncu bu, turuncu. Turuncu.
Kırmızı.
Evet, kırmızı bu.
Evet.
Bu da kırmızı. Başka da?
Marketçi amca verir mi acaba bize? Hii, Hulusi vermeyecekmiş ya. Hulusi.
Ya.
Vermem.
Ne yapacağız? Senin paran var mı?
Yok ki benim param.
Gel bakalım biraz daha bakalım o zaman. Belki ikna ederiz.
Bak seni göstereyim.
Ne göstereceksin Hulusi?
Bak burada ne var?
Aa, cips. En sevdiğim.
Acılı.
Bana onu mu alacaksın?
Evet. Allah Allah.
Oley, cipsim oldu.
Gel bir gel bir tane bir de şey alalım. İçecek şöyle.
Hulusi kırmızı mı?
Evet, kırmızı.
Çok güzel. Çilekli mi?
Evet, çilek.
Çok teşekkür ederim Hulusi.
Bir de portakallı.
Çilekli, limon karışımlı.
Evet.
Hulusi çok abur cuburumuz oldu değil mi? Beraber yiyelim mi?
Evet.
Başka ne alacaksın bana?
Ha, kek var şurada.
Oley, keki de çok severim ben.
Şu kek de.
Kırmızı bir kek.
Al.
Yeter mi bu kadar Hulusi? Gel bakalım sayalım neler almışız. Bak buraya koydum Hulusi ben, gel. Buraya koymuştum.
Buraya mı koymuştu?
Evet, kırmızı. Hepsi de kırmızı, gördün mü?
Bu da kırmızı.
Marketçi amca verecek mi bize?
Ha, bir de kırmızı gördüm bir tane daha. Bu kırmızı mı?
Hayır. Evet. Evet. Toy box. Hii, bir tane de oyuncağımız olsun.
Evet. Bunu da şuraya.
Doğru.
Başka daha ne var?
Bir sürü abur cuburum oldu. Hii, bir tane çikolata.
Söyle.
Tamam yeter, gel Hulusi bu kadar.
Bilmiyorum. Tamam. Bir tane daha.
Gel bakalım, gel, yeter yeter.
Şunu alak mı bir tane? Ha, onu da alak yeter o. Kırmızı renkten hepsi.
Bir sürü kırmızımız oldu
Oy.
Siz aldınız da sizin paranız var mı?
bak. Yok.
O zaman vermiyorum.
Ya marketçi amca ya bir tane ver bari.
Yok, parasız vermiyorum.
Bir sürü aldık ama ne yapacağız? Burada mı duracak?
Yapacak bir şey yok. Bırakın kalsın orada.
Lütfen.
Çıkın bari marketimden.
Hii, bizi kovuyor.
Çıkın marketimden.
Hulusi. Ha. Abur cuburlarımız burada kaldı. Gel gidelim, bizi kovuyor.
Ama oradan bir tane limonatayı verebilir.
Hii, bir tane limonata mı?
Evet.
Kime veriyorsun, bana mı Hulusi'ye mi?
Hulusi'ye sana hiçbir şey vermem.
Ya Hulusi al.
İkimiz içelim.
Gel hadi çıkalım markette.
Çıkın. Tamam. Bir daha parasız gelmeyin.
Bay bay.
Bay bay.
Hulusi. Hulusi bizi kovdu ya. Marketçi kovdu bizi. Ver de beraber içelim, ver ver. Hadi gel.
İçiyor mu?